Gözleri bayağı iyi yeni çıktı. Veri <laughs> kalemi biri kalem bir bot bot. Edik fikirlerin dili kalmak, Kal. anlatacak konu biri varsa. varsa. Ama konu derim bir adet yan Almaz. Göçmen ama şimdi seçmen Özümüzden koptuk ondan asla sizi seçmem Medet umanlar kapında hasta gibi bekler Kendini fakir halkının parasıyla pesler İfadeler ister sonunda pis var Konuşanlar konuşmayanlardan daha pişman İçimizde düşman uyan ele bir risk al Değişmeyecek sisteme hep uykuda kalırsan Suri suri seçim günü sayımlarda Toplasan da gerçek halkı göreceğim bugün sandıklarda Bol varlıklarda mağdur rolünü oynamaktan bıkmadılar Aydınlığa sarılmayanlara bak Geçmişin tüm vergileri yarınlara sadaka Al hepsini Suriye'den Pakistan'a kadar al Sonra yapsın reklamını çalışmayan kafalar Anlatayım neden seni istemedik göçmen Çünkü azar biliyorsun serfindeki gösten Türkçe bilmiyorsun ondan anlamazsın örten Oluk oluk çoğaldınız inmiş gibi görten Canına kadın almadan satın alanı sevmem Memleketten arsa alıp oldun hemen seçmem Şimdi bana senin seninkisi vicdansızlık dersen Hatırlatırım sana geldiğimizi nereden Kendi vatanımda kendi varlığım bir dertken Hiçbir yazıtı okumak istemiyorum tersten Herkese kucak açarken bizi yok edenler Elde dolar kalmayınca kripto denerler Siktir olup gitmektense kalıp savaşacağız gel Ben satamam memleketimizin yok dedemden Şarkılarımın yarısı vergi çalışıyorum ona gizliden Haram diyerek usulsüzce parayı gör Elini kolunu sallayan geçerken orada sınırdan Bana yabancı muamelesi yapıldığında sindiremem Fazla konuşma makamları var sonuçta Geçti artık okuşak bu nesil sorup okuyacak Haksızlığa gözünü yumma değilsiz şeytan olup da Doğal gazın borum varsa neden her ay sonum zam Anlatayım neden seni istemedik göçmen Çünkü az biliyorsun sertindeki gözten Türkçe bilmiyorsun ondan anlamazsın örten Oluk oluk çoğaldınız inmiş gibi görten Canına kadın almadan sınırları büyük ama aykün değil büyük tane Memleketi satanı satın alanı sevmem Memleketten arsa alıp oldun hemen seçmen Ama sen diyon rahatsızım diye neonazi Ama sen zannediyon var ülkede demokrasi Ama çer kalbi bir yol çizmek fakat anlamadın Savaş her tarafımız ama sorun demografik Sorun yapma sınırımı geç hemen. Cebindeki para neyse sınıfını seç hemen. Bu arada dalaşmak yerine benden ilham alsın Bana bıdı bıdı diyen tırı bırı bebeler 2022'nin ortasında dünya hala çok karanlık ama biz aydınlık olana kadar yürüyeceğiz yeah. hidra Evet